Arkadaşlar hoş geldiniz. Galatasaray maç sonu, e, maç sonu yayınıyla birlikteyiz. Aslında Galatasaray çok iyi başlamadığı, sonra iyi oynadığı, sonra diğer taraftan e, oyunu kurmakta zorlandığı, sonra ikinci yarı bence çoğu şeyi iyi yaptığı ama yine birkaç e, net pozisyon yediği bir maç oldu. Yani Galatasaray aslında kötü oynamadı ama çok pozisyon yine yedi yine rakipten. Ee, diğer taraftan ben o, e, yayın öncesi söylemiştim. Yani bence Batshuayi ilk on birde olması gerekiyor. Bu, bu sıkıntı devam ediyor. Yani Okan Buruk niye Batshuayi ile başlamıyor? Bunu ben henüz anlamış değilim. Maç önü yayını da izleyenler olmuştur. Ee, yine de gidip izlenilebilir. Batshuayi'nin ilk on birde olması çok önemliydi. Ben bunu söylemiştim. Yani keşke e, bu maça baş, Batshuayi ile başlasak e, ve Mertens değil de Mertens yerine Batshuayi ile başlasak. Büyük ihtimal ikinci maç bunu göreceğiz. Yani ben artık sonunda haklı çıkacağım bu mevzuda. Ama Galatasaray yani iki sıfır gibi değil. Bu daha iyi bir sonuç. iki sıfır daha kötü olacaktı ama e, yani üç iki bile iyidir. iki iki olsa bitse daha iyi olurdu. Son e, kısımlar, son kısımdaki penaltı belki de doğruydu. Verilmesi gerekiyordu. Yani onların e, Gabriel Sara'nın yaptığı pozisyon. Ama ondan önceki pozisyonda sıkıntı olduğu için, e, ondan önceki pozisyonda penaltı verdiği için ikinci penaltıyı vermek istemedi. E, yani Alman bir hakem, utanıyorum. Aslında çok iyi bir hakem değil. İyi bir maç yönettiğini de söylemek zor. Ama şimdi bu itiraz meselesi var. İtiraz olunca hep e, kart veriliyor. Biraz bu mesele var. Galatasaray yani turu biraz zora soktu diyebiliriz. Yani Galatasaray e, ya bence bence Abdülkerim'in e, konu bilmedim ona mı göre mi kırmızı oldu yoksa konuşmasıyla ilgili mi oldu ama Abdülkerim'in pozisyonunun kırmızı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu her hakem bir şey yapıyor. Mesela birisi hiç hiçbir şey olmadığı halde kırmızı kart veriyor. Birisi hiç kırmızı vermiyor böyle pozisyonlara. Kırmızı kart göstermiyor. O yüzden bence biraz yani o pozisyon kırmızı olmaması gerekiyordu. Ya Abdülkerim elini nereye saklasın ki? Ayağıyla ilk dokunmuş. Bence zaten o penaltıyı verdi diye sondaki pozisyon penaltıydı. <laughs> Onu vermedi yani. Galatasaray iyi yaptığı şey çoktu ama bence bu Young Boys'u Galatasaray biraz iyi başlasa hakikaten dört beş atardı. O tarafa da geçerdi. O adamlar hücumda iyiler. Defansif Galatasaray'dan da kötüler yani. E, Abdülkerim iyi ki kırmızı kart yedi ya. Ben Abdülkerim'in oynamasını hiç istemiyordum. Bunu söyleyeyim. Abdülkerim'le oyuna başlamaması gerektiğini söylüyordum. Metehan'a şans verebiliriz ama bunu yapmazlar. Yani Okan Buruk da yapmaz, başkaları da yapmaz. Abdülkerim çok ağır kalıyor. Tamam, o pozisyon biraz talihsiz pozisyon ama yani birkaç pozisyonda Abdülkerim çok ağır kalıyordu. İlk yarıda yenilen iki golde de onun da hata, onun hatası var. Yani Abdülkerim'in bence bu pozisyonları yemesinde, gol yenilmesinde çok büyük hataları var. Aslında birkaç şeyi değerlendirirsek, oyunun genel analizine bakmış olursak.
En başta, e, o üçüncü dakikada onların golü geldi. Ondan sonra birkaç pozisyonu oldu aslında Galatasaray'ın. Torreira'nın pozisyonu, Sara Icardi işbirliği oldu. E, on birinci dakikada onların kalecisinin sakatlandığı pozisyon oldu. Barış'ın kaçırdığı pozisyon oldu. Kaleciyle, e, karşı karşıya on birinci dakikada, on sekizinci dakikada. Sonra Mertens'in kaçırdığı, ayaküstü vurduğu pozisyon vardı ilk yarıdaki pozisyonlarda. yirmi beşinci dakikada Barış'la Kerem kanat değişikliği yaptılar. Bu aslında biraz daha iyi gitti. Ee, yayında olanlar fikirlerini, yorumlarını yazabilirler. Ee, onları da konuşacağız. yirmi beşinci dakikada kanat değiştirdi Barış Kerem. otuz beşinci dakikada bir daha değiştirdiler. Aslında birkaç kere oyun içinde gördük. Barış da bugün çok etkili değildi. Ee, yalnız golü kaçırdığı için demiyorum ama birkaç, e, yerde yani yerleşim olarak biraz hastalıktan geri dönmesi çok iyi değildi. Çok iyi gözükmüyordu. Ee, ot-, sonra onların bir tane pozisyonu oldu otuz altıncı dakikada. O zamana kadar düşünün, üçüncü dakikada gol. O zamana kadar neredeyse pozisyonları yok otuz altıncı dakikada. Ee, ondan sonra, e, yine Barış Kerem'in değişmesi, pozisyon değişmesi vardı. kırkıncı dakikada onların pozisyonu oldu ve sonra artık, e, kırk üçüncü dakikada yine bizim Galatasaray'ın pozisyonu, Torreira'nın kafayla kaçırdığı pozisyon var ve ondan sonra onların golü geldi. iki sıfır öyle kapattık. Yani bu maçın aslında adamlarından biri Michy Batshuayi. Hatta ben, e, yayın için yazarken de normalde yayın bitecekse aklımda Michy Batshuayi Show yap-, yap-, yazmak geliyordu. Yani Batshuayi'nin hakikaten çok iyi maç oynadığı. Batshuayi girdikten sonra maçına, maça ağırlığını koydu. Çok iyi işler çıkardı hakikaten. Yani bunu söylemek lazım. E, Batshuayi, yani ben zaten Batshuayi'nin, ben kaç kere de söylemiştim. Batshuayi'nin ilk on birde olması gerekiyor. Ben bunu aylardır söylüyorum. Yani, e, yayınları yapmaya başladığımdan beri de hep Batshuayi'nin ilk on bir başlamasının önemli olduğunu söylüyordum ama yani bunu bil-, bilmiyorum aslında niye yapmıyorlar. Yani Galatasaray neyi bekliyor ki? Yani, e, Bat-, Batshuayi gibi bir oyuncu niye on birde başlamıyor ki? Kerem ve Jelert çok iyi. Yani Jelert çok iyiydi. Ben Jelert'in on birde başlamasının çok önemli olduğunu düşünüyordum. Ve ben yayından önce şey söylemiştim. İşte, e, Kerem'le Jelert, e, eğer Ziyech'le, e, Jelert başlarsa daha iyi etkili olur o kanat. Neden? Ziyech dikine, e, yani, e, merkeze doğru dalacak ve sağ taraftan bindirimleri olacaktı Jelert'in. Ama yani Barış Alper tercihi olunca bu biraz kalıyor. Yani zaten Barış Alper kendisi <laughs> atıp gidiyor. Yani orada bir pas, pas atacak opsiyon, opsiyon olmuyor. İkinci yarıya bir daha geri dönürsek, İkinci yarıda, e, yani Ziyech'in kaçırdığı bir pozisyon var maçın başladığında kırk altıncı dakikada. Ondan sonra yani mesela, e, sonra z-, e, yine, e, z-, e, bir tane pozisyonda Ziyech'in, e, pası vardı. E, sonra, e, Bardakçı'nın kellesi vardı kaçan. Kafayla attığı top vardı. E, ka-, kalecinin, e, duran topta kaçırdığı top vardı. E, Ziyech'in ortasında. Sara'nın şutu oldu bir tane iyi. Dışarı gidiyordu yine altmış dördüncü dakika. Yani Batshuayi girdikten sonra hemen golü geldi. Ziyech'in bir tane iyi şutu vardı altmış sekizinci dakikada. Yani yetmiş birinci dakikada yine Batshuayi'nin golü geldi. Batshuayi'nin bir tane de şutu oldu. Ee, aslında ka-, kaleye gitse veya biraz daha yana gitse belki de Icardi vuracak. Galatasaray üç iki öne geçecekti. Ve seksen ikinci dakikadaki talihsiz penaltı. Yani ben anlamıyorum. Yani neyi anlamıyorum? Futbolda bir şeylerin bilinmesi gerekiyor. Yani futbolda artık, e, hangi pozisyonlarda kırmızı kart verilmesi, hangi po-, hangi pozisyonlarda penaltı olmasının netleşmesi gerekiyor. Yani böyle nasıl devam edebilir? Böyle, böyle futbol oynanılmaz yani, böyle söyleyeyim. Ee, hiçbir şey olmadığı halde nasıl kırmızı kart verir? Icardi çok kötü futbolcu değil bence. Yani Icardi'ni, onlar zaten Icardi'ni oynatmamak için ellerinden geleni yaptılar. Tabii ilk yarıdaki o bir tane pozisyonda onu belki daha iyi dokunsa gol olacaktı ama Icardi'ni, Icardi bence kötü oyun oynamadı. Zaten böyle maçlarda mesela düşünün, Harry Kane'i düşünün. Ee, Icardi, Yusuf Fenerbahçe'nin <laughs> yani ş-, e, mesela e, Icardi, e, gibi oyuncular. Mesela Harry Kane'i düşünün. En büyük oy-, oyunlarda genellikle gol atmaz. Niye? Çünkü her, herkes Harry Kane'in oynatmamak için oynar. Batshuayi iyiydi ama Batshuayi'nin mesela ilk golü biraz şanstı. İkinci golü kalite. Yani, e, kaleci beklemiyordu ve kalecinin önü kapalıydı. Çok muhteşem vurdu. E, sol ayakla vurdu. Ka-, beklenmiyordu hiç. E, Batshuayi'nin ama bir tane sıkıntısını ben bu maç gördüm. Tabii on kişi kaldıkta da ondan öncesinde Batshuayi, e, yani mesela Mertens gibi her kanata yardım etmiyor. Bir taraftan da yani Mertens için bunu söyleyebiliriz. Mertens, e, biraz yaşlılıkla ilgili bazı yani artık o tempo yok. Yani her, e, oyunu okuma olsun, bir, bazı şeylerde biraz geriye gitme var. Batshuayi herhalde başlaması gerekiyor bence on birde. Yani on birde başlaması daha çok iş yapar. Bunu da söylemiştim. Jelert'in on birde başlaması önemliydi. Zaten Jelert bence üzerine düşeni yaptığı bir pozisyonda hatası vardı. Aslında topa vurmak isterken dokunamadı. Onların gidip kaleye gol olacağı pozisyon vardı. Genellikle Galatasaray yani tüm performansta beklentinin altında bir performans ama pozisyon üretimi olarak bence iyiydi.
Ee, yani Mers-, Muslera ve Mertens biraz yaşlı olması biraz sıkıntı. Muslera'nın ilk goldeki hatasını da söylemek lazım. Yani öyle Muslera öyle gol bırakmazdı yani. Öyle gol Muslera'dan çok atılmamıştır. Ama oluyor. İşte futbolda böyle şeyler vardır. Yani bence Young Boys'a söyleseniz ki bu maçta kazanacaktık, Ee, eve ilk avantajla gidecektik. Ben, bence kendileri de inanmayacaktı. Yani. Ee, Young Boys kendisi bile büyük ihtimal bu maçın yani Galatasaray'ın kazanacağını veya zor olur kazanır öyle bir ihtimal düşünüyordu. Hatta kırmızı olduktan sonra, kırmızı karttan sonra bir tane gol böyle atmak yine istiyorlardı. O olmadı. Yani bence Galatasaray, e, ikinci yarıdaki oyununu, yani goller için demiyorum, biraz top tutması gerektiğini, oyun kurması gerektiğini ikinci oyunda yapması gerekiyor. Yani Galatasaray üç iki bu ne demek? Artık bir skorlu avantaj. Galatasaray'ın yani kendi evinde biraz daha, e, kontrollü oynarsa bence Galatasaray bu maçı, e, çok zor olmadan alır. Alması gerek. Yani başka ihtimali yok zaten. Ama bakalım. Yani Galatasaray'ın da düzeltmeli olduğu, kendinin iyi yapmalı olduğu birçok şey var. Ama, e, yani maçın geneline baktığımızda Galatasaray kötü bir maç oynamadı. E, net pozisyonlar verdi rakibine. Oyun kurmada problemler var. Yani Muslera çok uzak top vuruyordu. Bilmiyorum yani bu taktik miydi yoksa problem miydi? E, diğer taraftan Ziyech'in oyundaki etkisini de biraz gördük. Ziyech'in oyunda olunca yani ileriye doğru iyi ama, e, geriye doğru zor. Yani bence de, e, Young Boys, e, kolay bir takım aslında. Ama hücumda iyiler. Yani forvetleri kötü değil. Hücuma iyi çıkıyorlar. Defans çok kötü. Yani ben size sö-, şöyle diyeyim. Galatasaray o kadar pozisyon kaçırdı ki Ba-, Galatasaray en son bu kadar pozisyonu büyük ihtimal Bayern Münih'e karşı kaçırmıştı. Ziyech, Ziyech'in problemi biraz Ziyech hep koşmuyor. Yani kendi biraz Messi gibi davranıyor. Ama ayakta kalite çok. Yani o mesela şutu vardı. O kaleye gitse blok şut gibi geliyor. Bloklanan şutu o kaleye gitse büyük ihtimal gol. Veya çerçeve yani adam vuruyorsa genellikle çerçeveye vuruyor. Yani dışarı vurmuyor. Em, bilmiyorum. Yani Galatasaray ikinci maçta temposunu baştan iyi tutması gerekiyor. Daha kontrollü oynaması gerekiyor. Ya burada kazanmak daha iyi olurdu. Kazanması gerekiyordu ama yani bence kötü bir skor almadı. Yani, e, kötü bir skor değil bu. Keşke kazansaydı. Kazanmak için daha çok mücadele edebilseydi. Talihsiz kırmızı kart. Yani o normalde nerede kırmızı kart verilmiştir öyle bir pozisyona anlamıyorum. Ee, ve cinahlar bence kanatlar iyi kullanıldı genellikle. Aslında kanatlardan pozisyonlar üretildi ama, e, Ziyech'le Jelert kanatı daha iyi olabilirdi baştan başlasa ve gelecek maçta ben bunu söylemiştim de bazı maçlarda Barış Alper'in sağ bekte kullanmak yine gerekiyor. Neden gerekiyor? Hız için arkaya defansa atılan, defans arkası atılan toplarda yani onların karşısını alabilsin diye.
Bakalım yani e, Galatasaray çok avantajlı bir skorla gitmiyor ama çok kötü bir skorla gitmiyor. Mesela iki sıfır daha kötüydü. Ama yine de olsun. E, bunlardan ders çıkarılması gerek. Galatasaray biraz daha kendini e, birçok e, mevkide, birçok pozisyonda kendisini geliştirmesi gerek. Sol bek gerek. Bakalım nasıl olacak. Umut ediyorum Galatasaray birçok şeyde yani ilerleme yapar. E, sol bek transferi yapar. E, ve Bardakçı'nın yerine umuyorum Batu, e, Metehan Baltacı. Metehan oynarsa daha iyi olur. Ben bunu da söylemiştim. Yayından önce ben e, kendim izledim. Ve Metehan hakikaten iyi bir futbolcu. Umut ediyorum öyle olur. Kendinize iyi bakın. E, kısa yayın yapmak istedim. Aslında kısa e, görüşlerimi bildirmek istedim. Galatasaray sol bek problemini hallederse, defans problemini hallederse, Metehan'a şans verirse, ben bunu yayından önce de söylemiştim. Abdülkerim yerine Metehan olması daha iyi olur, daha mantıklı olur. Nelson'un problem, e, hataları olsa da Nelson'da e, tempo sıkıntısı yok, geri gelebiliyor ama e, bunu Abdülkerim yapamıyor. Abdülkerim'in bu sıkıntısı var. E, Jelert iyiydi. Gabriel Sara çok iyi paslar attı. Gabriel Sara'nın kilit pasları çok iyiydi. Bu maç çok iyi oynadı bence genellikle Gabriel Sara. E, Kerem asisti güzeldi. Batshuayi e, ilk on birde başlaması gerekiyor. Bakalım nasıl olacak? E, Okan Buruk inşallah bizden tabii daha iyi biliyor. Daha da iyi analizleri yapar ve Galatasaray e, zorlanmadan bu turu geçer. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.